Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir e, Truck and Logistics Simulator ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bir deneme videosuyla karşınızdayım. Bu deneme videosu multiplayer deneme videosu arkadaşlar. Yani şu anda multiplayer deneyeceğiz. E, ufak bir video ile yapacağım. E, eğer hani beğenirsem sizleri de davet ettiğim bir e, video daha olur arkadaşlar. Gelmek isteyenler falan olursa bir e, kanal kurup, e, daha doğrusu bir oda kurup e, içerisinde beraber konvoyu falan yapabiliriz arkadaşlar. Aracımız yine aynı şekilde geçen sefer aldığım bir araç. Zaten biliyorsunuz çoğunu. E, o araçtan yeni bir araç almaya fırsatım olmadı. Şimdi yük almaya gidelim isterseniz biz. Şöyle bir iki arkadaş da buralarda görürsek çok iyi olacak gerçekten. Şunu almak istiyorum ben bu sefer de. Bu da çok kısa ya. Ha, bu da var. Tamam. Güzel. Şunu alalım biz arkadaşlar. Bununla beraber ufak bir yolculuk yapalım. Oyunda kasma oluyor ama bilmiyorum. Benim bilgisayarla mı alakalı, e, oyunla mı alakalı. Buna bir de internetin biraz kötü olması eklenince e, tam birbirini buldu yani arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın kasmalardan falan dolayı. Abi çok pis lan. Abi yanlaması çok pis ya. Biraz frene bastığın anda uçuyor hemen. Haritaya baktım da burada bir arkadaş varmış. Neyse. Bir dakika geliyor. Ha bak orada görüyorsunuz. <laughs> O da yük getiriyor. <laughs> Transitle. Geçen gün transitin e, fiyatını soran bir arkadaş oldu. O otuz iki bin falandı galiba arkadaşlar. Hani ben de yanlış hatırlamıyorsam. Aynaları açmaya gerek yok. Bu arada bir de düğmelere bakıyorum hangisine işe yarıyor diye. Hani yazıyor ama hani Abi uçuyor lan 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 lan. Görüyorsunuz abi, fren sıkmaya gelmiyor ya. Dengeyi kaybetmesi yetiyor hemen ya. Böyle içten de sürüş şeyi var. Ben hiç kullanmıyorum çünkü e, içten daha beter bir kasma oluyor. Bazen bir tıkanıyor, tamam oluyor. Korka korka frene basıyorum. Oğlum bu da tam dönecekken son anda dönüyor. Ne yapıyor bu ya? Abi araçta mazot da kalmamış ki. Dediğim gibi bir konvoy falan da yapabiliriz arkadaşlar. Tabii sizler de gelmek isterseniz. <laughs> Güzel geçtim ama. Bir tane arkadaş da burada.
Şu ileride duracağım, biraz mazot almam gerekli. Şimdi biter falan yolun ortasında. Yakıt doldurma T L'ymiş. What? Direksiyon hakimiyetini kaybettim. Daha doğrusu klavye hakimiyetini. <laughs> En kısa zamanda kendime bir tane klavye yapmayı düşünüyorum. Ee, Ender'in çekmiş olduğu bir video da var. Geçen gün lan, geçen gün e, topluluk mesajlarında paylaştım. E, eğer videoyu hala görmediyseniz gidip orada bakarak kanalına gidebilirsiniz. O yöntemle yapabilirim ya da e, işte telefon yöntemiyle arkadaşlar. Telefonuna ve e, aynı zamanda bilgisayara bir sistem kuruyor. Bir program kuruyor. E, telefonu tıpkı bir e, konsol cihazıymış gibi sensöründen, yani telefonun e, tilt sensörü var ya, hani biz normalde de hani oyunlar oynarken sağa sola oynatınca dönüyor. O sensörden yararlanarak e, E T S'de direksiyon olarak kullanabiliyor. Ender de onu yapmıştı. E, şu anda topluluk mesajlarına girerseniz, topluluğa girerseniz kanaldaki, orada videosunu paylaştım ben, görebilirsiniz. Oradan kanala gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer sizler de bu şekilde kendinize bir direksiyon seti yapmak istiyorsanız. Diğerleri çok pahalı abi. Yani, e, şimdi bir direksiyon almak istesem beş bin komple, işte vitesi vitesi beş bin. Yani beş bine direksiyon alacağıma gerçek araba alırım diyeceğim de. Gerçi o da artık pahalandı. Bura değil mi? Ben niye buraya girdim ki? Ben niye buraya girdim? Yani ben, ben ya o Ender'in yapmış olduğu yöntemle yaparım ya da e, başka bir e, yöntemi daha var, onunla yapalım, yapabilirim. Bilmiyorum, bakacağım artık.
İki yöntemde de, gerçi diğer yöntemde para harcamanız gerekiyor ama fazla bir şey değil. Lan kaportayı yamultmuşuz. Fazla bir meblağ değil, işte elli T L bir e, sistem falan almanız gerekiyor. Ona bağlıyorsunuz falan filan işte. E, tabi yapabilirseniz kendinize de yapsanız daha iyi olur. Çünkü diğer türlü biraz e, ücretli bir şey. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz multiplayer'ı bitirdik. Bir bölümümüzü yaptık. İsterseniz hani yorumlarda belirtin. Abi ben de gelmek istiyorum, multiplayer'da beraber oynayalım falan diyorsanız gelebilirsiniz, yazabilirsiniz. Ona göre bir oda, oda kurarım ve tarih belirlerim. Ona göre hep beraber gireriz ve bir combo ekibi olarak, UmSer T V ailesi olarak bir video paylaşırız arkadaşlar. Bu sizlere bağlı. İsterseniz yaparım yani. Şimdi ben bugünkü videonun sonuna geldim. Like atmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Yorumlara özellikle bakacağım arkadaşlar. Haberiniz de olsun.